T S K B hisse senedi bir yıllık değişim yüzde elli altı. Son günlerin en hacimli hisseleri arasında yer alan T S K B hisse senedi ile ilgili güncel bir analiz paylaşmak istiyorum. Oldukça yoğun bir şekilde takip edilen bu önemli hissede neler olmuş burada yakından analiz edeceğiz. Yapacak olduğumuz T S K B hisse analiz çalışması umarım sizlere fayda sağlar. Türkiye'nin en köklü bankalar arasında gösterilen Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası'nın hisse senedi iki bin yirmi yılını çok iyi bir şekilde geçirmiştir. yüzde elli altılık hızlı yükseliş yaşayan hisse ile ilgili özellikle borsaya yeni giriş yapan yatırımcılar önemli araştırmalar yapmaktadırlar. Ben de elimden geldiğince güncel analiz arayan kişilere fayda sağlaması amacı ile bu içeriği hazırlama ihtiyacı hissettim. Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası hisse analiz çalışmalarına geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Söylediklerimin bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını tekrardan belirteyim. bir. Hisse on yıldaki değer artışını son bir senede sağlamıştır. Bazen bir hissede uzun vadeli beklemek hata olabilmektedir. T S K B hissesi de bu tarz bir hisse senedi olarak öne çıkmaktadır. Tam on sene önce sıfır virgül yetmiş kuruş seviyelerinden işlem gören hisse aynı orandaki artışı sadece bir sene içerisinde gerçekleştirmiştir. iki bin yirmi Ocak ayında bir virgül yirmi üç kuruş seviyelerinden işlem gören hisse senedi iki nokta yetmiş dokuz T L seviyelerine kadar çıktıktan sonra iki T L'lere kadar düşüş göstermiştir. En tepeden satmaya başardıysanız on yıldaki getiriyi çok rahat bir şekilde kazanmışsınız demektir. iki. Hissenin F K oranı düşüktür. T S K B hisse analiz çalışması ile ilgili şunu söyleyebilirim. Hisse senedi son bir senede inanılmaz bir değer artışı yaşamasına rağmen yüksek bir F K oranına sahip değil. Sadece sekiz virgül otuz gibi bir F K oranına sahip olan hissenin önemli bir potansiyel taşıdığını F K değerine bakarak rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bilindiği gibi F K değeri on beşin altında olan hisselere uzun vadeli yatırım yapılması borsa uzmanları tarafından tavsiye edilmektedir. üç. Hisse iki bin on sekiz yılına kadar bedelsiz artırımı ve temettü dağıtımı hususunda istikrarlı olmuştur. T S K B hisse yorum incelemesi yaptığımda yatırımcıların geçmiş yıllardaki temettü ve bedelsiz artırımlarını fazlasıyla talep ettiklerini görmekteyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından iki bin on sekiz yılına varıncaya dek bu hususlarda istikrarlı olan hissenin ne zaman aynı istikrarı sağla-, sağlayabileceği merak konusu olmuştur.
dört. Hissenin yabancı yatırımcı oranı yüzde on beştir. Bu önemli hissenin yabancı yatırımcı oranına baktığımızda borsa ortalamamızın üzerinde olduğunu görmekteyim. yüzde on beşlik bu yabancı yatırımcı oranı hissenin istikrarlı fiyatlamalara sahip olabileceğini gözler önüne sermektedir. T S K B hissesine yatırım yaparken yabancı yatırımcı oranının ne durumda olduğuna mutlaka göz gezdirmelisiniz. Son bir senede önemli bir getiri sağlayan T S K B hissesi ile ilgili sizlerin de yorum ve görüşlerini almak istiyorum. Bu önemli hisseye yatırım yaparken geçmiş verilerden mutlaka yararlanmanızı öneriyorum. Söylediklerimin bir yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını tekrardan hatırlatmak istiyorum.